Merhaba gençler, mutlu hafta sonları. Biliyorsunuz ki ÇİFTÇİCRAFT serimiz son hızla devam ediyor. Bu da yeni bölümümüz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi <clears throat> en son neler yaptık, bu bölüm neler yapacağız? Birazcık onlardan bahsederken hemen ben çürük et diyorum. Şimdi gençler çürük et <clears throat> yeme demişsiniz ama çürük et güzel doyuruyor. Açlık veriyor tamam okey ama güzel de doyuruyor. Bak gördünüz mü, doydum. Şimdi gençler en son biliyorsunuz ki burada bir şey yapmıştık. Önceki bir ara Çiftçi Craft'ı canlı yayında oynuyorduk. Onda bir hata yapmıştık. Benzin bulmadan bak böyle çok güzel diye bak şimdi bak bir şey göstereceğim. Bak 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 böyle. Bakayım nereye kadar geliyor. Ha bak buraya kadar. Oha çok tatlıymış. Bunu ben ilk defa görüyorum. Bir dakika. Bakayım. Aa çok güzel. Tamam. Şimdi gençler. Aa, geri nasıl gidiyor lan? Aa geri gitmiyor. Demek ki böyle uzak. Aa buradan gidince direkt şey oluyor. <clears throat> Bu bölüm artık bir tane e, low bir kırk bir şeyler yapalım. Bak şöyle. Bir tane şundan yapmamız gerekiyor. Tamam mı? Ne istiyormuş abi? Kırmızı beton, açık gri beton. Betonları hemen yaparız. <clears throat> Açık gri ve kırmızı. Kırmızıyı gülden yapıyorduk. Açık griyi de beyazdan. Evet. Ee, şundan yapıyorduk. Tamam. Ben zaten onların nelerden yapıldığını biliyorum. O yüzden bunlar güzel. Bak burada ışık taşı da. Yani ondan sonra Nether'a gitmemiz gerekiyor. Biraz Blaze, e, alaz çubuğu toplamamız gerekiyor. Ondan sonra ejderhayı falan kesmeye gideriz herhalde. Çünkü orada da şey toplamamız gerekiyor. Ender incisi toplamamız gerekiyor. E, o arada ben burayı bayağı bir düzleyeceğim büyük ihtimalle gençler. Bir canlı yayın yapabiliriz. Twitch'te biliyorsunuz ki normalde canlı yayınlar yapıyoruz ama e, bayağıdır yapmıyoruz. Twitch'te partnerlik aldık. Oranın şerefine ben canlı yayını yine duyururum şeyde, yayında. <clears throat> Yayında diyorum, videoda. E, tabii şeyden de açarım. Ekiple olur ama ya. Hep beraber oynarız büyük ihtimalle. Oğuz falan da olur. Şeyden de açarım ama dediğim gibi YouTube'dan da ilk önce bir açarım. Oradan sizi yönlendiririm. Orada güzel bir sayıya ulaşırız diye düşünüyorum. Partnerliğin şerefine belki e, Minecraft falan da verebiliriz, bilmiyorum. Bir şeyler verebiliriz, dağıtabiliriz. Bakalım duruma göre bir şeyler yapacağız. <clears throat> Ama şimdi bu bölüm açık gri betonla şu normal kırmızı betonları yapayım ben. Ondan sonra biraz işimize bakalım. Ne istiyordu abi? Onlar istiyordu. E, kum istiyordu. Benim yanımda hiç şey yok. Şöyle eve gidelim. <clears throat> Çakıl inşallah toplamışız diyeceğim de çakıl galiba toplamamıştık. Neyse maden şeyden toplarım ya hemen. Sıkıntı yok onlarda. Ee, kum var ama biraz daha kum toplarım. <clears throat> Şurada kürek var mı diye bakıyorum. Kürek var abi. Bu chestleri de düzelteceğiz. Abi bunları canlı yayında yaparım büyük ihtimal. Çünkü ee, yani sizlerle beraber düzeltmek daha çok güzel oluyor. Daha, daha bir hoş oluyor. O yüzden orada düzeltirim diye düşünüyorum. Ee, şimdi şuradan bunları toplasak mı? Toplayalım ya, bir şey olmaz. <clears throat> Şöyle toplayayım. Bir, bir stack toplasam yeter. Kırılmazlık falan da yok, keşke olsa ama e, verimlilik falan olsa çok tatlı olurdu ama yok. Şeyde var. Şu kazmada var abi. Kürekte yok. Kürekte de olsaydı çok daha güzel olabilirdi. Ama yok, koymamışlar. Ben biraz gece olsun yine yaratık keseceğim. Şu loot pack'lerden güzel şeyler çıkıyor. Bir veri baksana abi kırılıyor ya. Bir verimlilik bulursak çok tatlı olur. Bu arada bundan bir stack toplasak yetiyor büyük ihtimalle ya. Çok fazla e, gerekmiyor. Şunu toplamasaydık da olurdu ya. Büyük ihtimalle şurada da çakıl var. Şuranın altına gece de oluyor. Çok tatlı, tamam. No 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 no. Tamam altmış dörtten topladık. Hatta daha fazla topladık. Bak şimdi. İniyorum abi. Bak iniyorum abi. Şimdi çakıl bulacağım. Bak buldum. <laughs> Bu zaten şeyle toplanıyor. Veminer'la. Gördüğünüz gibi ter, taptaze, tertemiz.
Tamam, gece de oldu. Gece de biraz dışarıda takılırız abi. Şu kalkanı elime alayım, ne olur ne olmaz. Bunda ne vardı? Oo, ateş koruması çok güzel. Blaze'ler, e, alazlar öldürmesin bizi. Çok güzel, ateş korumasını iyi bulmuşuz abi. Şunları salla şimdi. Şunu salla. Kemikler var. Kemik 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 tozlarını şunları alalım abi. Şuradan e, şuradan bayağı bir al. Şundan bayağı bir al. Şimdi şöyle çimento, tamam mı? Şundan <clears throat> sekiz tane yapalım, tamam. Şimdi az yapalım abi. Ne olur ne olmaz çünkü lazım oluyor bu. Açık gri boya ulan. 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 Neyse tamam, şunu alalım. Dur lan, siyah bir şey de lazımdı. Ha dur. Mürekkepler lazım olacak. Ben gidip papatya toplasam daha mantıklı ya. Papatya var mı? Hüstos. Bundan da sanki oluyordu ya. Ha, açık gri olmuş. Tamam, bir tane yetiyor zaten ya. Tamam, sekiz tane yetiyor zaten abi. Tamam, süper. Şimdi ben bunları gidip şurada hemen bir koyup kırayım abi. <clears throat> Şunları alalım şöyle. Şurayı bir düzelt. Şunları şuraya salla. Şunu salla, şunu salla. Şunu salla. Ha, okları sallama ya. Okları kullanıyoruz. Tamam, şimdi hemen şunları gidip <clears throat> çimentodan şey haline getireyim abi. Beton haline getireyim. Yine acıktım ya abi. Çok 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 çabuk acıkıyorum ya. Gençler bak, çimentoya koyuyorum beton oluyor. Yani bazılarınız neden tekrar koyup koyup kırıyorsun diyebilirsiniz. Çimento abi suluyoruz, beton oluyor. Bak şu an mesela çimentoydu, bak beton oldular. Bak beton, gördünüz mü? O yüzden bunu yapıyoruz. Bunu da ben var ya bilmiyordum başlarda. Ulan ne zorlanmıştım bunu bulurken ya. Ulan. Hatırlıyorum da şimdi daha oyunu bilmiyoruz abi. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. F. E, çürük etler nerede ya? Çürük etler güzel doyuruyor. Ben biraz daha çürük et yiyeceğim galiba. Çürük etleri nereye koyduk? Aslında bunu raw beef. Şöyle yapalım ya. <clears throat> Ama bu çok az doyuruyor abi. Tamam, yaptım sosus da bak şimdi. Bak çürük et ne kadar doyuruyor, bu ne kadar doyuruyor abi. Yarım doyuruyor. Tamam, açlık vermiyor belki ama az doyuruyor yani. O kadar da az doyurmaz ya. Biraz falan. Aa, zombi. Lan çık oradan. Vay bunun önümden çık. Ha, dur şunu tıkladık. <clears throat> Anvil'ı da yaptığım iyi oldu. Gel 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 şerefsiz gel. Gel. Seni adi seni. Seni şerefsiz seni. Patlama lan, patlama dur. Hayır hayır ay, ölüyordum ha. Barut. Tamam, o yirmi levelmişiz yalnız, o da güzel. Şimdi. Et Vecle, et Witchel, Wickle. Ee, bir tane crafting table istiyor. Tamam, crafting table, crafting table, crafting table. Allah belanı. Yok mu lan hakikaten? Oo, ulan. Rezillik ya. Odun yok, odun, odun. Odun. İşte şu baltaları alayım. Bunları ben bu evi şey yapacağım büyük ihtimalle. Yıkacağım böyle direkt çat. Tek. Ana, dur dur bunlar lazım dur. Şunlar lazım. Gel buraya. Öldürme beni, gel buraya. Of, Ender incisi gel buraya sen de. Ha ölüyorum lan. Ölüyorum. Hayır. Hayır. Vurma. Lütfen vurma. Aa. Hayır. Hayır bir dakika bir dakika. Hayır vurma. Oha ne kadar fazla Enderman çıkmış.
Oğlum altın elmayı mı yesem ya? Oğlum dur. Ay, dur şunu, şunu da keseceğim dur. Bekle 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 seni de keseceğim. Bekle. Gözlerine bakmıyorum. Gözlerine bakmıyorum. Ölüyordum ya. Ölüyordum ya. Korktum korktum ölüyordum. Bir tane çıktı. Aa tamam şunu hadi güzel bir şey çıksın lütfen. Of! Alevden çehre. Tamam yakar olsun. Tamam sıkıntı yok abi yaksın. Bunlar yansın. Yansın. Ya şunları salla ya. Tamam, gel şimdi koçum. Neredesin? Nerede orada? Gel buraya gel. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum vuramıyorum ki. Gel buraya. Hayır öldürme beni. Nereye gitti o? Nereye gitti lan? Gel buraya. Bir daha gel. Heh, gel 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 gel. Oh, uh. Hiç hasar almadan Enderman kestim. <laughs> Zor oldu ama. Tamam şimdi. Ben odun kesmeye, tahta kesmeye gittim. Yine bir ton şey yaptık. Şam'da gel bakayım buraya baba. Hop ve miner. Hop ve miner. Bak şimdi hop kırıldı. Tamam bu kadar. Kürekle vururum. Git lan buradan. Git lan buradan. Git lan buradan. Patlama. <laughs> Sesini duydum ki. Sesini duydum ki. Kaç buradan. Gel buraya. Hop. Gel buraya. Oba. İşte bu. Şu küreği salla ya. Bunu salla. Elmalardan altın elma yaparız. Abi çok çabuk acıkıyorum ama ya. Olmaz ki ya. Abi ÇİFTÇİCRAFT dedik. Öldürdünüz açlıktan bizi ya. Vallahi öldürdünüz açlıktan ya. Acımızdan öleceğiz ya. Ay ne kadar kazmayayım ya bir şey. Üzerim yine dolmuş yine dolmuş. Her zaman doluyor üstüm. Her zaman doluyor. Üzerim o kadar dolu ki. Şimdi arkadaşlar çakmak taşını at tamam mı? Abi üzerim neden bu kadar doluyor benim ya? Anlamıyorum ki. Demir kazmayı salla. Ne yapayım ben demir kazmayı? İpi salla, barutu salla. Çürük eti yiyeceğim şimdi. <clears throat> Sandıklar kalsın. Salla şunları ya. Yeter ya. Yeter ya. Ravmatın falan pişmişler pişmişler. Şunu da salla. Şunları. Onları direkt bunları atayım ya. Ya da dur atmayayım. İlk önce şeyini bulsak. Yo bunu atalım. Aa doğru, ilk önce onu bulma. Tamam o zaten uzun iş. Ee, alazları ayarlayacağım. Aa elmas burada da varmış. Burada da var imiş. Tamam dört tane elmas burada okey. Ee, betonları şöyle salla. Şu kalsın şu kalsın. Şimdi şu workshop'ı nereye? Aa bir tane daha bak, gel buraya gel. Gel buraya gel buraya gel buraya. Gel gel gel. Lazımsın siz bana. Oha oha. Yan map'e gitti. Ona da vurdum. Buna da vurdum. Vuruyorum. Hala vuruyorum. Hala. Ha ooo ganimet torbası. Güzel bir ganimet torbası çıktı, gel buraya. Yan. <laughs> Yandı. Oo obsidyen çok güzel. Tamam. Obsidyen çok iyi oldu çünkü şey de lazımdı bize. Şimdi ben bunu şuraya koyabilirim bence ya. Şöyle kalsın şimdilik. Gençler şimdi. Ay dur lan.
Patlama da. Yanarak ölür mü o? Ölür bence. Hop. Oh, bir tane daha ganimet torbası. Hop. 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 Çok seriyim. Süperim. Oy. Aa, bir tane daha. Tamam, altın kılıç salla abi. Altın kılıca gerek yok. Şimdi şöyle. Ortada şurada eskiden patlıyordu. Bu arada patlamıyor şimdi. Şu fidanlara gerek yok. Şunları salla. Şunu da salla. Burada ne varmış abi? Of, yedi tane ip mi? yedi tane ip bayağı lazım olur lan. yedi tane ip güzel. Tamam. Şunu al. Ee, şuradan meşaleleri de al. <clears throat> Tamam, kömürleri de al. Şunu da salla. Tamam. Bu etraftakiler kaybolsa çok tatlı olur ama. Şimdi. Şuraya bir gelelim abi. Ne yapacağız biliyor musunuz ilk önce? İlk önce geçen yanlış yaptık. Şunu yapmamız gerekiyor. Ee, motor abi. Tekerlek. Demir külçesi. Siyah yün. Panel. Tamam. Ee, bayağı ben demir toplarım. Demir toplamamız gerekecek. Siyah yün yaparız. Dur bakayım, yünümüz vardı galiba. Yapalım aslında ya. Dur burayı şey yapayım da. Hmm. İşaretler benzin yazalım abi. Benzinci olarak kalsın burası. Şimdi siyah yün. İlk önce paneli falan bunları yapalım. Yapabiliriz zaten. Olanları yapalım abi. Dananananın. Ölüyorum, ölüyorum lan. İlginç. Aa, baba hareketlere bak. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum gidin lan. Şş. Salın lan beni. Ölüyorum lan, ölüyorum dur. Öldürmeyin lan, öldürmeyin. Öldürmeyin. Tamam. Şimdi şuradan hemen bir sosisleri gömelim. Şuraya saklanıyorum ben. Genelde buraya saklanıyorum. Ev çok iyi değil mi ya? Kocaman falan. Bayağı büyük bir evimiz var yalnız ya. Keşke bu kadar büyük bir ev yapmasaydık diyor bazen insan. Dırı dırı dırı. Dışarıda yaratıklar var. Uyuyabiliyoruz mu? İyi, tamam, yaratık yokmuş. Uyuyayım, yaratıklarla işim yok abi. Gündüz olsun. Uğraşmayayım yaratıklarla. Şu panelleri yapacağım şimdi. Sen yan geber orada. Ee, panel. Beyaz... Lan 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 lan. Allah senin belanı vermesin. Nereden girdin öyle? Oğlum açık bırakmışsın. Tabii girer. Cam vardı bende. Ne kazmayayım bende ya. Buraya açık bırakmışım. Diyorum ki nereden girdi? Nereden girecek? Cam açık zaten. Lan atladı adam, girdi ya lan, öldürecekti bizi. Şimdi beyaz beton abi. Beyaz beton yapabiliriz. Hemen bir tane beyaz beton yapalım. Şurada itemlerimiz vardı zaten. Sen gel. Sen gel. Siz gidin. Şurada kalsın. Wrench bende kalsın. Şunu at. Kızıl taşları at. Beyaz yün. Ha bak yünler buradaymış. Ee, şuradan siyah yün yapalım. Obsidyenler kalsın. Bu bende kalıyor. Şu yayı salla. Tamam. Barutu salla. Şimdi. Çimento. Beyaz çimento şeyden yapılıyor zaten. sekiz tane yap abi. Bunları düzenli yapacağım böyle. Çok fazla yapıp da kırmayacağım. Çünkü ondan sonra kalıyor abi. Gerek yok. Lazım oldukça yaparız. Zaten kolay. Su da var burada. Hemen kırıyoruz da. Gayet basit bir şekilde. Şunları al hemen. Tamam, bunları aldık. Hemen evimize geri gidiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şuradan şuraya da yürürsün yani ama işte ben yürümüyorum. <clears throat> Bu evi düzelteceğim ben bu arada. Şuraya alacağım. Evi sil abi.
Şuraya bir ev diye ekle. Tamam, ev burada kalsın. Ee, beyaz çimentoyu yaptık. Panel yapacaktık değil mi? Panel için ama şey istiyordu. Şunlardan istiyordu. dokuz tane yetiyordu. Tamam, sekiz tane panel yaptık. Panelimiz okey. <clears throat> Başka ne istiyordu? Engine abi. Small bir engine yapmamız gerekiyor. Small engine. Bu nasıl yapılıyor abi? Small engine. Redstone'umuz var. Demir bloğu yaptık. Fırın yaparız. Piston. Tamam. Şimdi. <clears throat> Şuradan e, daşları alıyoruz, tamam mı? Kızıl daşları da alıyoruz. Şunu da alıyoruz. Başka ne lazım abi? Şimdi ağaçları da alalım. Tamam, ağacı da aldık. Şimdi bir tane fırın yaptık mı? Yaptık. Bir tane piston yaptık mı? Yaptık. Şimdi motorumuzu yaptık mı? Yaptık abi. Çok güzel. Small engine istiyordu. Tekerlek. Tekerlek biraz galiba zor muydu? Yo, da kolaydı galiba. Siyah yün istiyordu abi. Tamam, deri ve siyah yün istiyor. Derimiz de var. Siyah yünümüz de var. Bir dakika, deri vardı. Bir dakika. Şşş. Deri var. Derimiz obsidyen varmış bu arada. Gri yün. Şimdi siyah yün. Şuradan altı tane siyah yün yaptık. <clears throat> Tekerleğin de normalini yaptık abi. Tamam, normal tekerleği de yaptık. Şimdi bir tek şey istiyordu herhalde değil mi? Dur bakayım. Benzin diyelim abi. Lan siyah yün. Ha, iki tane de buraya istiyormuş. Püh. Tamam, demir külçesi. Bak bunu buraya koyuyoruz abi. Şunu da şuraya koyduk mu? Tamam. Evet, bir tek demir külçesi eksik arkadaşlar. Şöyle şey yapalım. Dın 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 dın. Şamda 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 şamda. Bir dakika, ben ne arıyordum? Ha şey, mürekkep balığı. Bunu ben koymuşum. Şuraya ev yapıyordum da ben en son. Şimdi bunları çok kesmeyelim abi. Ben şöyle gideyim, açlıktan ölme challenge. İki tane muruk, murukkup balığı buldum mu? Mürekkeplerini aldık mı? Oradan siyah yün. Bu ne lan böyle? Bir şey söyleyeceğim. Burada niye hiç mürekkep balığı yok? Şu ileri doğru gideyim. Mürekkep balığı bulurum diye düşünüyorum. Dırıt dırıt dırıt. Dın dın dırı dın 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 dırı. Oğlum balık yok lan. Mürekkep balığı yok lan. Allah Allah. Ahtapot. Ahtapot. Neden yok burada ahtapot? Açık denizde de olur aslında. Her yerde olması gerekiyor bunun. Neyse. Şurada var mı? Belki şurada vardır. Aralarda daha fazla oluyor bazen. Oo, lav. Düşebilirdim. Tehlikeli. Ha, burası zaten şeymiş ya. Rezillik. Lan oğlum neredesiniz lan? İki tane mürekkep balığı lazım. Acaba şeyde var mıdır? Büyük ihtimalle bende vardır bu arada onlar. Bir şeylere bakarım. Evdeki chestlere bakalım olmadı. Ama şimdi şuraya doğru gidelim. Oğlum neredesiniz mürekkep balıkları? Ah balık burada var. Hey gel bakayım buraya. Koçum benim be. Alevden çehre size yemiyor ama keskinlik beş falan buluruz. Balık farmına bırakabilirim ya. Balık farmına bırakıp oradan bayağı bir şeyler kasabiliriz arkadaşlar. Çünkü balık farmı bayağı iyi yani. Balık farmı bayağı güzel bir şey. Level geliyor. X P geliyor. Kitap geliyor. Bow geliyor. Her şey geliyor abi. Her şeyi basabiliyorsun zaten. Yanından geçiyorum şimdi. Geliyorum geliyorum. Oğlum çok derin bu sularda ya.
Aldım. Hemen yukarı çıkıyoruz arkadaşlar boğulmadan. Hemen çık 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 çık. Hop. Nefes aldık. Yardır. Gel buraya. Şimdi bir tane vuruyoruz. Vuramıyoruz. Bir tane vuruyoruz. Altına geçiyoruz. Bir tane daha vuruyoruz ve üzerimize geliyor. Geldi mi lan? Dur. Aşağı mı gitti o? Tamam, beş tane almışım. Yeter bu kadar ya. Eve ışından abi. Ee, şunu koy. Şunu koy. Bir, iki. Tamam, iki tane daha aldık. Tamam şimdi. Sadece demirimiz eksik değil mi? Demir hiçbir yerde yok galiba. altı tane burada varmış. altı tane burada varmış. on dokuz. <clears throat> Şöyle bakalım. Bu ne lan? Kağıtmış. Panele de benziyor. Demir burada yok. Sanırım burada da yok abi demir. Evet, demir burada da yok. Tamam. Bir de demir toplayacağız. Ondan sonra onu yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle ben şu üzerimi boşaltayım tekrardan şuraya. Chest vardı galiba benim üstümde ya. Şurada bir yerde. Evet, iki tane chest var abi. Şöyle alalım şuraya da. Şunları da şuraya koyalım. Şu üstümü boşaltayım ben. Her şey doldu. Bu chestlere sonradan bakacağım ben arkadaşlar. Chestlerde bayağı bir şey var. Şimdi şunu al, şunu al. Ee, şu demir külçeleri kalsın. Panel kalsın. Şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Kırmızı. Kırmızı renk lazım bir de bize. Tamam, onu ayarlarız. Bakayım. Ha, sosis bir dakika. Şuradan biraz et. Aha, elime de tekerlek almazsın ya. Şuradan biraz kukut. Bak bunlar çok az doyuruyor ama ya. Alıyorum ama. Gül kırmızısı da burada. Çürük etleri alayım ben ya. Çürük etler daha çok doyuruyor. Tamam. Şimdi ben gidip e, demir toplayayım arkadaşlar. Orayı büyük ihtimalle keserim. Ama cidden toplayacağım yani. X P'den falan da anlarsınız. Sonra gelip şunu bitiririz. Bu, bu şey hiç geçmeyeceğim abi şey ya. Bu seride hiç game mode'a geçmeyeceğim. Sonra sıkılıyorum ben. Şimdi bu var. Bu var. Siyah yünü oraya bıraktık. Tamam, siyah yünü de alacağız. Kırmızı şeyi de koyacağız. Şöyle eve girelim abi. Madeni zaten koymuşum oraya. Ee, neyse madeni de yapalım madem ya. Orayı da kesmem abi. İsteyen atlasın arkadaşlar. Şu an sadece demir toplayacağım. Şurada demirlerimiz vardı zaten. Şuradan bir yerden gidiyordum ben. Buradan değil, diğer taraftandı. Ee, meşaleyi alayım elime. Elimde kalsın. Şöyle tam. Şuradan gideyim ben. Şimdi bu bölüm sadece demir toplayacağız abi. on dokuz. altmış dört tane istiyor ama şurada bir tane var. Direkt toplarız zaten. Şöyle hop hop. Buraları da Oğuz kardeşim yapmış. Adam, adam biliyor abi. Zeki adam. Üstlerine koymuş. Ben olsam sudan giderim. Adam üstüne koymuş. Geçmiş gitmiş. Bir şey söyleyeceğim. Ee, şuradan bir yere gitmiştim. Evet, şuradan bir yere gitmiştim abi. Oraya gideyim. Orası başarılı bir şeydi. Şöyle hop hop hop. Oh, adam parkur yapmış burada ya. Ben daha normal gidemiyorum. Adam parkur yapmış. Helal olsun. Helal olsun be. Delikanlılık işte. Hop şöyle hop. Baksana abi. Ah! Ah! Ya oğlum dur lan dur. İşte su, su yok ki. Öleceğim. Bir dakika öleceğim. Ha, su var da diğer taraf. Ah dur şimdi. Bir dakika. Lan mesaj da geldi. Telefonda şey yapmışım. Orada mesaj da geldi. Ölüyordum böyle. Çok değişik şeyler oldu ha. Tamam bir dakika. Oğlum ben geçmiştim.
Bana ne lan? Ben, şuradan, ben şuradan giderim ya. Ben niye uğraşıyorum ki böyle? Ben değilim oğlum. Ben ben Oğuz Aslan değilim abi. Ben yapamıyorum. Yapamadık abi. Başaramadık. Şöyle girelim abi şuradan. Hop bak ben burayı kazmıştım. Şuraya gitmiştim. Burası güzeldi. Buraya sonra geliriz demiştim. Buraya geldik abi şimdi. Tamam şöyle. Tamam şimdi burayı bir talan edelim bence. Etmiş miydik lan yoksa burayı da? Etmedik galiba. Bak orada kırmızı redstone'lar falan duruyor. Burayı dokunmamışız herhalde ya. Hop. Dokunmamışız da neden yok ki burada? İki tane bu. Oha daha iki tane bulmuşuz lan. Ayıp lan. Bize de ayıp ha. Şu şeye tamir lazım ya. Benim tüm şeyleri... Ay, buradan şöyle gidelim ya. Niye öyle kasıyorum ki? Şöyle yavaş yavaş ben götüm götüm gidelim. Bak burası güzel bak. Ha, bak burada buluruz ha. Bak buldum. Gözde fena yalnız. Hemen görüyorum. Şu yukarılarda olabilir bu arada. Bak varmış. Yukarılardakileri kaç... Aha bu ne lan? Yukarılardaki kaçırıyorum genelde. Yukarıdakileri, yukarıdakilere genelde kaçırıyorum. Konuşamadım da ya. Yukarıdakileri genelde kaçırıyorum arkadaşlar. Çünkü görmüyorum. Hop hop hop. Hop tamam. Şimdi siz de gelin arkadaşlar. Tamam topladık herhalde ya. Bakayım başka var mı buralarda? Yok. Ee, şunu tekrar elime alayım. Ha, on altı tane oldu zaten ya. Fazla bir şey kalmadı abi. Çok da uzun sürmedi. Ben daha uzun süreceğini düşünmüştüm. Daha uzun sürer diye tahmin etmiştim ama olmadı. Daha uzun sürmedi. Güzel, tamam. Ee, bak şuradan da şuraya gireriz abi şimdi. Allah'tan minimap var da neyin nerede olduğunu görüyoruz ha. Hemen şuraya girelim arkadaşlar. Şurada bir lav var gibi ama sanki lavın üstünde ya da yanında çıkacakmışız gibi bir hissiyat doğdu bende. Bakalım abi. Evet gördüğünüz gibi evet, lavın üstünde doğduk. Şöyle geleyim şuraya. Şöyle bakıyoruz. Tamam buradan aşağı. Bak. Ya ben biliyorum oğlum bak biliyorum ben. Oyunu keşfettim artık ya. Çözdüm artık oyunu. Redstone'ler gelsin. X P'nin birisi yandı. Şurada bir şurada bir gördüm abi. Ben burada bir gördüm. Bak gördüm abi. Ben buralarda gördüm abi bak. Bak şurada da var bak şurada da var. Ben şuradakini de gördüm yani. Bunu buna kazayım mı? He. Kalkanla da kazmazsın ya. Sonra bunu buraya koyarsın abi şöyle. Şöyle yersen bence bunlar bana gelir. Bak geldi. Bunu da çözdüm. Biliyorum artık. Artık nereden neyin gelecek? on dokuz, yirmi, otuz iki, yirmi, kırk, elli iki. Tam altmış dört olmamış daha. Bir, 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 bir tane daha bulsak olacak sanki ya. Şurada vardı galiba, evet. Aa Enderman gel bakayım. Dur lan dur. Neredesin? Yukarıda. Gelir o birazdan ya.
Aa! Olamaz. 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 Nasıl öldüm? Aga be. Oğlum son ölüm de yok. Ya nasıl öldüm? Çok vurdu lan. Dur şimdi. Tekrar oraya gidelim abi. Hızlı bir şekilde. Şerefsiz ya. Öldürdü beni ya. <laughs> Öldürdü beni ya. Nasıl öldüm lan? Ben o hasarı yemem diye düşündüm. Vuruyordum ne güzel. Neyse. Hayırlısı olsun. Oy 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 oy. Siz nereden geldiniz arkadaşlar? Oy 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 oy. Sizin oy on dört vurdu lan. Nasıl on dört vurdu? Hop tamam güzel. Ulan, ulan nasıl öldüm ben ona ya? Ben ona ölmezdim aslında ama neyse. Oo güzel. Burada bayağı demir. Tamam topladık demirleri de abi. Aa, tamam. Bakayım kırk beş tane tamam. Sanırım demirleri de toplamış bulunuyoruz. Şöyle. Oh oh oh. Bayağı bayağı çıktı. Buraya yeni maden diye kaydedebiliriz bence ya. Tamam. Şu anlık e, işimizi görür abi. Şu madeni sil. Ulan Enderman. Bir vurdun öldüm be. Şu madeni sil abi. Tamam. E, gidelim şu eve. Şunları şurada pişirmeye bırakalım abi. Şunları şuraya pişirmeye bırakalım. Orada uyuyalım. Bekleyelim pişsinler ondan sonra. Başka bir işimiz yok zaten. Evet gençler. E, demir külçelerimiz tamam. Bunlar oldu. Tamam altmış dört tane oldu abi. Şöyle hemen gidelim. Bunu yapalım artık bölümümüzde yavaştan bitirelim diye düşünüyorum. Şimdi at bunu abi. At bunu abi. Eee, at bunu abi. Hop craft. Yes. Wrench nerede? Wrench'i de oraya bıraktık herhalde. Ev. Ee, gel buraya. Wrench. Tamam. Şimdi benzin benzinin yanına gidiyoruz arkadaşlar. Bak şimdi bunu buraya tat. Hop. Küt. Bum. Ondan sonra ne yapıyoruz biliyor musun? Bak bunu buraya alıyoruz böyle. Lıkı lıkı lıkı. Bitti galiba. Ya bu bitti ya. Bak böyle kırıyor bu ne güzel. Aa üç yüz doksan oğlum bir tanesi bile bayağı veriyormuş lan. Bunun arkaya şimdi şey takacağız abi. Sandık mandık takacağız. Çok tatlı değil mi ya? Şöyle çarpı çarpıyor mu buna? Uuu. Şimdi bunun arkaya sandık falan takacağız arkadaşlar. Bu direkt topluyor bu şeyleri. Ama benzin bitmesin. Şöyle şöyle susturalım. Vallahi ben çok güzel oldu be. Vallahi süper oldu. Tamam. Gençler bölümümüzün sonuna geldik. Ay şey yapamadım. Discord sunucumuz aktif dediğim gibi. E, katılırsanız çok sevinirim. Discord sunucumuz güzel. Sohbet falan ediyoruz abi orada arada. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.